Sentetik peruklara kimyasal işlemler uygulanamadığı için onlarda mecburen renkleri hazır bulundurmak durumundayız. İş yerlerimizde bizim ortalama elli sekiz altmış tane peruk modelimiz var değişik kesimlerde ve bunların her birinin yirmi beş adet rengi var. Ana tonlar olmak kaydıyla bir numara, iki numara, yani siyah, kahve, kumral, kızıllar, sarılar ve onların yanında röfleli saçlar mevcut. E, animasyonlarda kullanılan ya da şovlarda kullanılan kırmızı, yeşil, sarı, mavi gibi peruklar da mevcut. Gerçek saça istediğimiz işlemleri yapabildiğimiz için onlarda renk gibi bir sıkıntı yok aslında. Örneğin böyle bir gerçek saçı alıp istediğimiz renge boyayabiliriz. Siyahken bir anda sarı yapabiliriz ya da başka bir renge yapabiliriz. Sentetik peruklarda istenildiği zaman böyle elimde tuttuğum peruklar gibi ekstrem renkler de mevcut ya da sipariş olarak da yapabiliyoruz bunları. Örneğin özel şovlarda, tiyatrolarda, işte T V organizasyonlarında, dizilerde, filmlerde birçok kere istenebiliyor. Onları yapmak mümkün. İstediğimiz renk, boy ya da seçenek ne olursa olsun yapabiliyoruz.